Eğitim bir planlama işi. Eğitimde sonucu konuşuyoruz her zaman. Yani bu ülkedeki yaşanılan her şey biz sonucu konuşuyoruz. Süreci hiçbir zaman konuşmuyoruz. Yani konuşmamın bir yerinde söyledim. Eğitim bir planlama işi ve iyi planlama yapmak gerekiyor. Çünkü büyük paralar yatırılıyor. Yatırdığınız paranın karşılığını hemen almayacaksınız. 3-5 yıl sonra, 10 yıl sonra alacaksınız. Fazlasıyla alacaksınız. Dolayısıyla planlamayı iyi yapmak gerekiyor. Keşan'da yüksek okul var. 3 tane yüksek okul var ve burada onlarca öğrenci eğitim görüyor. Ve bir kısmı da şehir dışından geliyor. Dolayısıyla bu çocukların yeme, içme, barınma ile ilgili ciddi problemleri var. Daha önce yeni mahallede kredi yurtların kiralamış olduğu bir binada kalıyorlardı. Şehir merkezindeydi. En azından merkezdeydi. Çocuklar oradan rahatlıkla üniversitelerine gidip gelebiliyorlardı. Ama şimdi oradaki basından okuduğum kadarıyla yangın ve güvenlikle ilgili çeşitli sıkıntılar falan olunca orayı boşaltmak zorunda kalmışlar.
Evet.
Ve dolayısıyla şehir dışına, daha önce Keşan Fen Lisesi'nin yurduna, orası da çocuklar için ekstra bir maliyet. Çocukları kentten ve kentin olanaklarından koparan bir sonucun yaşanmasına neden oluyor. Hakeza kız öğrenci yurdu şehrin dışında ve tenha bir yerde, güvenlikle ilgili kaygılar falan olabilir. Hani bunları yaparken kentin olanaklarını, çocukların ulaşımını, beslenmesini, sosyalliğini de dikkate alarak bir şekilde planlama yapmak gerekiyor.